Uluslararası Gelecek Problemleri Çözme Programı 21. yüzyılda başarı için gerekli olan düşünme becerilerini geliştirmeyi ve teşvik etmeyi amaçlayan bir program. Gelecek Problemleri Çözme Programı katılımcılarından Öğretmen Bahar Raşa ve öğrenci Arda Güçlü şimdi günlük rehberde Pınar Ayhan'ın sorularını yanıtlıyor. Kendisinden daha dün ayrılmış gibi taze bir hasret duydum. Kaybedilen en kıymetli eşyanın, servetin, her türlü dünya saadetinin acısı zamanla unutuluyor. Yalnız kaçırılan fırsatlar asla akıldan çıkmıyor ve her hatırlayışta insanın içini sızlatıyor. Bunun sebebi herhalde bu böyle olmayabilirdi düşüncesi. Yoksa insan mukadder telakki ettiği şeyleri kabule her zaman hazır. Sabahattin Ali, Kürk Mantolu Madonna.
Evet efendim. Gelecek Problemleri Çözme Programı katılımcıları, başrol oyuncusu, <laughs> öğrencimiz Arda Güçlü ve öğretmenimiz Bahar Raşa. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Harika.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Şimdi bu, teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Future Problem Solving. Bir de sen söyler misin Arda'cığım?
Future problem solving.
Evet, çok güzel. <laughs> Gelecek Problemleri Çözme Programı nedir? Amacı nedir? Ne yaptık öğretmenim, sizden mi alıyoruz önce? Buyurun.
Ben başlayayım isterseniz.
Buyurun.
Yaklaşık 40 yıldır devam eden bir eğitim destek programı diyebiliriz aslında. Ama hayat boyu bir eğitim düşünebiliriz aslında bunun için. Biz 3 yıldır bu işin içerisindeyiz ama insanlar bunu 40 yıldır yapıyorlar ve çok şanslılar. Yaklaşık dünya üzerinde şu an yaklaşık 45 ülke ve eyalet aktif olarak programın içerisinde.
İnsanlar kim? Neler yapıyorlar?
Tamamen gönüllü çalışan insanlarla, binlerce insanla çalışıyorlar.
Ne yapıyorlar? Amaçları ne?
Çok güzel işler yapıyorlar. Hemen kısaca anlatayım. Şu anda bizim aslında gün içerisinde yaptığımız şeylerin fiziki temellerini oluşturuyorlar diyebiliriz.
Mesela?
Yani bir problemi çözmek için biz hani genelde kültürümüzde direkt sonuç odaklılık vardır ya, direkt sonuca gideriz bir problemle karşılaşınca.
Hı hı.
Onlar diyorlar ki doğru sonuca ulaşmak için önce bir problemi analiz edelim. Sonra onlar problemler içinde hangisi daha önemli bir problem ona bakalım.
Çok doğru.
Bu problemi nasıl uygulayabiliriz? Nasıl ne diyelim uygun çözümler bulabiliriz? Onları araştırıyorlar.
Onlar sabırlı insanlar demek ki.
Tabii ki. <laughs> Ama bunlar zamanla hız kazandırıyor size ve bunu sadece okullarda değil tüm hayatınızda uygulayabilir hale geliyorsunuz.
<laughs> Sabretmeyi öğrenmiş insanlar.
Bu bir eş seçiminden bir iş seçimine, bir kıyafet seçiminden bir bardak seçimine kadar ilerleyebiliyor.
Hayat seçimlerle dolu. Neyi seçtiğimiz çok önemli.
Kesinlikle.
Seçtikten sonra da nasıl yol aldığımız çok önemli.
Evet.
Konusu efendim değil mi olayın? Çok teşekkür edeceğiz.
Kesinlikle. <laughs> Kalkalım diye.
Güzel güzel, harika, bayılıyorum böyle şeylere. Çünkü biz buralarda kaybediyoruz galiba.
Evet.
Sabırsızız. Nasıl çözeceğimizi bilmiyoruz problemleri. Problemlerle karşılaşmaktan zaten nefret ediyoruz falan.
Ama her yerdeler.
Birileri bizim için çözsün. Ama her yerdeler. Adını belki problem olmaktan çıkarıp belki böyle bir meydan okuma, belki böyle bileyim hani bir hayatın tadı, keşfi falan diye bakarsak daha mı eğlenceli olur Arda'cığım?
Kesinlikle.
Ha? Sen ne yaptın? Niye buradasın? <laughs>
Programa katılacağım söylendi.
Hayır, hayır, ne yaptın da bu programa, bu future problem, yani gelecek problemleri çözme programına katıldın?
Tamam. Şöyle ki bir hocam aracılığıyla benim haberim oldu. Ve öğrendiğim zaman kesinlikle programa katılmalıyım dedim.
Ne dediler sana? Neden etkilendin bu programdan?
Bana adını verdiler. Böyle bir program var dediler. Ben de araştırdım.
İşte çocuklar inanılmaz bir şey. Yani gelecek problemleri çözme, gelecek lafını duyduğu anda bu çocuklar, bunlar biliyorsunuz Y nesli miydi?
Problemleri çözme. Evet.
Heyecanlanıyorlar. Evet.
Ve öncelikle araştırdım. Kaç senedir yapılıyor, kimler katılıyor, hangi ülkeler katılıyor. Baktığım zaman Türkiye'den çok katılımın olmadığını fark ettim. Ben de dedim <laughs> neden biz de katılmıyoruz?
Hı hı.
O zamanlar 8. sınıftaydım.
Ortaokuldaydın yani, harika.
Katıldım.
Hı hı.
Derece aldım ama ne yazık ki tam sınav gününe denk geldiği için oradaki yarışma, oradaki uluslararası kongreye gitme şansını yakalayamadım.
Önün açık nasıl olsa zaten de yaptığın
Bu yıl yaptım.
Evet, bu sene katıldım.
bir sürü pek çok şey yaptın. Peki hala daha izleyici diyor ki ya ne yaptınız Allah aşkına bir anlatın.
Bu yılı bu sene.
Proje ne? Ne yaptın?
Proje tamam.
Senaryondan bahset istersen. Senaryo dalında katıldık. Önce öyle bir kısa bir bilgi vereyim. Bu gelecek problemleri çözme yarışması 3 dalda gerçekleşiyor.
Farklı kategorileri var değil mi onun?
Çocuklar geleceğe ait bir senaryoyu nasıl çözebileceklerini 3 dalda performa ediyorlar.
Diğer dallar nedir?
Birincisi senaryo yazma, diğeri toplumsal problem çözüm, en sonuncusu da evrensel problem çözümü. Yani ufaktan başlayıp büyük problemlere doğru gitmeyi öğretiyor aslında.
Hı hı.
Yani programın özünde yatan mantık da şu, öğrencilere ne düşünmesi gerektiğini değil, nasıl düşünmesi gerektiğini öğretiyor. Yani normalde biz de hani basma kalıp şeyler üzerine gideriz ya bazen ama onlar sınırları kırın, hani özgür olun, özgür düşünün ki kesinlikle
Özgün olun hatta.
Özgür ve özgün olun. Evet.
Hatta değil mi? Özgür ve özgün olun.
bu şekilde geleceğe yaklaşın diyor. Geçen, yani bu Haziran'da Amerika Iowa eyaletinde bir devlet üniversitesinde yapılan ulusal kongreye katıldık. Arda ve bizim 9 yaşında bir öğrencimizle beraber. O buraya gelemedi ama sevgilerini yolladı bizlerle beraber.
Evet. Çok sevgiler ona da.
Aha.
Geçtiğimiz yıl 3. oldun projende.
Hı hı.
Evet, bu sene birinci oldum.
Neydi projen? Geçtiğimiz yıldan alalım, bu seneye gelelim.
Tamam. Geçtiğimiz yıl, öncelikle şunu söyleyeyim. Belli konu başlıkları veriliyor bize senaryo yazmak için. Ben 8. sınıftayken mega kentler konu başlığını seçmiştim. Normalde şey yaparak dünyada değil de Mars'ta olan bir mega kenti anlattım. Mega kentte nasıl bir yaşam olmalı diye tahmin ederek 50-75 yıl sonrasını tahmin ettim.
İşte bu. Ne çıktı ortaya?
Şöyle ki Yazdığım senaryo daha çok olaya yakın değil de bir duruma yakın yazdım senaryoyu ve daha çok betimlemeler, gelecekte neler var, ne gibi aygıtlar kullanılıyor ya da toplumun hangi kesimi bundan rahatsız, hangi kesimi ise tamamen güzel bir durumda hayatlarına devam ediyor. Bunu anlattım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Peki ne?
Yani normalde biz 2-3 yıl sonrasını göremeyiz ama bu program bize minimum 20 yıl sonrasına dair senaryolar
Heh. İşte onu kastediyorum.
Evet.
öngörüyor.
Hı hı.
İşte diyelim 20-30 yıl sonra Mars'ta yaşıyorsunuz.
Nasıl oluyor mega kentin Mars'taki sokaklarında? Yani taşıtlar mesela illa bir taşıt olmalı ya.
Şöyle ki mesela reklamlar 5 boyutlu, 5 duyuya etki edebilen reklamlar ya da özel yaşam diye bir şey yok.
Hitap ediyor mu? Hı.
Tamamen ortadan kalkmış. Her şey bir devletin bilgisayarında var. Devlet her şeyin bilgisine var.
Hı.
Her şeye de ulaşabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında yine ki toplumun üst kesimi, üst halkası daha varlıklar içinde yaşıyor.
Hı hı.
Tabiri caizse bir elleri ya da diğerleri balda.
<laughs> Çok güzel.
Diğerleri ise tamamen
Evet. Mars'ta da öyle yani.
Bazı
Mars'ta da öyle, dünyada da
<laughs> Güzel.
şeyler değişmiyor maalesef.
öyle.
<laughs> Güzel. Hı hı.
Alt kesim ise daha doğrusu bastırılmış diyelim.
Hı hı. Hı.
Çünkü üst kesimde doğa, evet.
Doğa ne durumda? Doğa, bizim bildiğimiz doğa yok tabii orada. Nasıl bir şey hayal ettin sen orada?
Orada belli
Hı.
seralar gibi yapılar kurdum. Onlar zaten genel olarak oksijen ihtiyacını, besin ihtiyacını gideriyor.
Gideriyor, karşılıyor. Hı hı.
Aynı zamanda hayvancılık yine o seraların da etkisiyle yapılıyor.
Peki sen bu projenle üçüncülüğü aldın.
Evet, bu projemde.
İkinciyi ve üçüncüyü, ya birinciyi hatırlıyor musun?
Birinci, evet, yine bir arkadaşım okyanustaki kirlenmeyi anlatmıştı.
Neydi konusu? Hı hı.
Okyanusa atılan çöpler belli bir yerde bir araya getirerek bir kıtayı oluşturuyordu.
Hı hı, hı hı. Harika. Yansıma sanıyorum yaratmaya çalışıyoruz, değil mi?
Hı hı. Evet,
Yani
Evet.
öngörü yap. Evet, evet.
öngöremediğimiz bilgiyi almaya çalışıyoruz, hayal etmeye çalışıyoruz.
Bazı senaryolar korkunç, fütüristik, bazıları ise tamamen mutlu mesut, her şey çok güzel gidecek diyoruz.
Aha, aha.
Yani bu mesela 3000 öğrenciden
Tahmin.
Her şey tahmin.
sadece birinden duyduğumuz bir hikaye. Bu yıl 3000 öğrenciye yakın katılımcı vardı.
Kim bilir neler.
Evet.
45 tane eyaletten ve ülkeden. 3000 kişiden neler neler çıkmıştır siz düşünün.
Bu sene ne yaptın? Onu anlat bakalım bize.
Bu sene seçtiğim konu çölleşmeydi.
Hı hı.
İlk zaten konu başlıklarına bakarken çölleşmeyi gördüğüm zaman demiştim kesinlikle bu konuda yazmalıyım. Seçtiğim konu yine duruma dayalı bir öyküydü. Ama şöyleydi, ana karakter 3 farklı bölümde yazmıştım.
Hı hı.
İlki daha bir girişi oluşturuyordu, daha bir etrafı tanımanı sağlıyordu.
Hı. Film seyreder gibi aslında senaryo adı üstünde
50 yıl sonra ne olabilir gibi. Evet.
Kesinlikle.
zaten. Bir sahne açılıyor. Neredeyiz?
Hı hı. İkinci bölümde ise Bilgi verdim. Bilgi derken bildiğimiz bilgi, hani çölleşme neleri getirecek ya da hangi kısımlar çöle dönüşecek.
Hı hı.
Mesela bunun için de araştırma yapılması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şey yapmış,
Kimlerden bilgi temin ettin? Nasıl bilgi temin ettin?
öncelikle kesinlikle yurt dışından ya da yurt içinden koçlar büyük yardımlarda bulunuyor ama genelde internet, dergiler, makaleler okuman lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hatta yine bu senaryoya katılanlara belli bir mail gönderiliyor ve sana orada 30-40 tane makale ve onun bulunduğu site gönderiliyor.
Güzel.
Onları okuyorsun.
Hı hı.
Önce inceliyorsun, ona göre bir makale oluşturuyorsun. Mesela orada sadece etrafı anlatırken de araştırma yapman gerekiyor. Mesela diyorsun ki pencereden gelen güneş ışığı yerine OLED, pencereden gelen güneş ışığı, OLED yeni geliştiren bir teknoloji falan.
Çok doğru.
Bunların hepsini araştırman lazım.
Hı hı.
Ya da belli bir binayı tasvir edeceksen binanın dışını şöyle anlatabilirsin. Yeşil tanklar. O da yeni geliştiren bir teknoloji.
Hı.
Tamamen yosunlarla enerji üretimi. Sadece yosunlarla enerji üretimi.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da ek puanlar getiriyor işte.
Bravo, bravo. İşte geliş.
Üçüncüsü ise üçüncü bölüm ise daha duygusal yapıdan anlatıyor. Orada da çöller, yine çöldeki belli şey, yine gökdelenlerin bulunduğu, üniversitenin bulunduğu, benim anlattığım kısım ve onun dışında çöllerde, yani oralara yerleşecek ya da göç edecek ya da göç etmesine izin verilecek olmayan kısımdan bir çocuğun ağzından anlatılıyor.
Hı hı.
Yine üniversitede konulan konuşmaya katılmış ve sorular soruyor.
Muhteşem, muhteşem. Yani aslında zaten büyük devletler, ülkeler sanıyorum sistemlerini bunun üzerine kuruyorlar. Yani hani 50 yıl, 100 yıl sonra ne olmalı, ne
Evet.
Öngörmek durumundalar, evet.
bekliyoruz, öngörmek, öyle değil mi? Çalışmalarını bunun üzerine yapıyorlar.
Kesinlikle.
İşte onları da bunlara yaptırıyorlarmış. Ben anladım şimdi.
<chuckles>
Ne?
<laughs>
Yani program aslında bu sonuçları gördüğü zaman ne kadar amacına ulaştığını bir kere daha fark ediyor. Çünkü 21. yüzyıl hani eğitim odaklarını tamamen aslında bu öğrencilerimizin yazdığı senaryolarda görebiliyoruz.
Kesinlikle.
Araştırmacılar, yaratıcı düşünüyorlar, kritik düşünüyorlar, eleştirel bakıyorlar ve ortaya mükemmel bir sonuç çıkıyor.
Ve oturup yazıyorlar. Vallahi bravo. Çok çok daha fazla konuşmak istiyorum seninle. Ben bulurum seni. <laughs> Sende çok bilgi var.
Ne?
<laughs> Çok çok memnun oldum ve tebrik ediyorum. Gerçekten başarından dolayı
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
koçumuzu da öğretmenimizi de tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, görüyorsunuz neler neler oluyor. Biz de işte şarkı söyleyelim. Ondan sonra değil mi böyle? Yok canım, o da kim bilir yüzyıl sonra şarkılar ne hale gelecek.
Estağfurullah.
Onu da konuşuruz. <laughs> Efendim bugünlük bu kadar, şarkımızı söylüyoruz ve yarın görüştüğümüzde ilk olarak yaşlılık döneminde ortaya çıkan en önemli sorunlardan biri de Alzheimer. Türkiye Alzheimer Derneği'nden Profesör Doktor Esen Sakatopçuoğlu bu hastalık hakkında önemli bilgiler verecek. Ardından yardımcı doçent doktor Ali Sait Liman, Büyülü Fener, Gaziantep'te Sinema adlı bir belgesel çekti. Detayları kendisinden öğreneceğiz. Son olarak da Ostim Yenilenebilir Enerji ve Çevre Teknolojileri Kümelemesi Başkanı Yaşar Çelik çalışmaları hakkında bilgi verecek. Tekrarımız 02.55'te, unutmayınız lütfen. Yarın 18.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet.